Geldiniz benim canım arkadaşlarım, kanalımın değerli misafirleri, abone olanlar, olmayanlar, ileride olacak olanlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Niye böyle enerjik enerjik konuşuyorum? Çünkü bu şu anda benim açacağım açılım, böyle enerjiyi etkilemek <laughs> istiyorum. Ee, bu haftaki enerjilerimiz hayatımıza neleri çekecek? E, bu aynı zamanda para konusunda, iş parayla ilgili de kart çekeceğim demiştim. Şimdi bunu şöyle toparladım. Bu hafta senin enerjin seni nasıl etkileyecek? İster eril ol, ister dişil ol, iş hayatı, aşk hayatı, bunu ayırt etmeden sen nasıl bir enerjiyle titreşiyorsun? Bu titreştiğin enerji senin hayatına, pardon özür dilerim, hemen sesi kısıyorum. E, neleri çekecek? Yani burada olumlu veya olumsuz diye düşünmeyin. Çıkabilecek her kart size rehberlik yapmak adına çekilecektir. E, alıp kabul etmiyorum demekten ziyade acaba ben hangi enerjilerdeyim? Ya bu enerjileri nasıl değiştirebilirim? Nasıl dönüştürebilirim? Çünkü biz neyle titreşiyorsak hayatımıza onları çekeriz. E, önemli olan şu anda olumsuz bir kart bile çıksa, çıkmasın tabii ki de, niye çıksın ama olabilir. Burada yetmiş sekiz tane eriller için, yetmiş sekiz tane de dişiller için destelerimiz var. Bu yetmiş sekiz kartın yetmiş sekizi de olumlu değil maalesef. Ve burada şöyle bir uygulamada olacak. Ters düz gelişine göre çekeceğim. E, çünkü bu da enerjileri etkiliyor. Hani yüzde yüz böyle e, profesyonel bir enerji okuması olarak bunu kabul etmenizi isteyeceğim. E, hani böyle kesinlikle sizi mutlu etmek adına çekilmiş bir şey değil. Tamamen rehberlik edebilmek. E, bu tür uygulamaları haft onar günlük yapmak istiyorum. Şu anda üçüyle onu arasında olacak bir haftalık ama bugün çünkü üçü, ondan sonraki on gün, onu ile yirmisi arası hem aşk ilişki hem de bu tür enerjinle, bu haftaki bu on günlük süreçteki enerjinle açılımlarını belirli bir rutine sokmak istiyorum Allah'ın izniyle inşallah. Tabii ki öncelikle kollektif enerji için birer kart çekeyim. Erile, kollektif enerjideki eril enerji ayın üçü ile onu arasında nasıl bir enerjiye sahip olarak bize kendini gösterecek kollektif eril. Çekeyim, birazdan açacağım, hemen de yorumlayacağım. Sonrasında da on iki burcun on ikisinin eril ve dişil enerjileri için enerji okuması yapacağız. Bakalım hayatımıza titreşimimizle neleri çekiyor olacağız. Biraz farkındalık açılımı gibi bir şey bu.
Kişisel gelişim hizmeti. Evet. Bir önceki videomda da açıkladığım konuyu şu kartı da çekeyim. Gene açıklamak istiyorum. Tarot eğitimleri, e, çok ciddi tarot eğitimleri, böyle milyonlarla alacağınız eğitimleri katıl butonunu aktif ederek çok cüzi rakamla alma verme dengesini korumak adına koyuyor olacağım. Tam anlamıyla profesyonel bir tarotçu olmak istiyorum ama ne yapabilirim, nasıl yorumlayabilirim, açılımlar, dizilimler nasıl olmalı gibi ve kartların tahmin edebileceğinizin ötesinde çok derin anlamlarını bulabileceğiniz bir tarot eğitimi sizlerle buluşuyor olacak. Sonrasında astroloji eğitimleri gibi gibi başka başka katıl aktivasyonları da yapacağım. Ee, yine bir önceki videomda koruma tılsım kesesi nasıl hazırlayabileceğinizi anlattım. Hani aldatılıyor muyum? Böyle e, bir önceki, bundan bir önceki video olacak gene normalde sıralamada. Aldatılıyor muyum, beni seviyor mu, şu anda ne yapıyor videosunun sonunda sizi bela, hastalık, musibet, büyü, nazar, kötü insanlar, kötü enerjileri hayatınızdan tutabilmek, uzak tutabilmek adına toprak elementiyle e, bütünleştirilmiş çok etkili bir tılsım keseciği. Tılsım derken bu büyü yapmıyorsunuz. Koruma e, kalkanı oluşturuyorsunuz ve bu kalkanı kendi kanınızla mühürlüyorsunuz. Yıllık olarak da değiştirip tazelediğinizde e, en azından şunun rahatlığı olacak artık içinizde. Ben yani nazar, yıldız düşüklüğü, hastalık, tabii ki Allah'tan gelecek olan kader planınızda bir takım şeyler varsa zaten bu keseyi yapamazsınız, onu da söyleyeyim. Eğer ki bu kesenin içine konacak malzemeleri ben bulamayabilirim derseniz bu tür bir hizmeti bizden almak isterseniz de yine WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi ilahi dişil enerjinin enerjisi içinde kart çektim. Evet. Bakalım ilahi eril önümüzdeki on Temmuz'a kadar nasıl bir enerjide? Oo, kupa altılısı. Hemen basit klasik anlatımıyla özlem içerisinde diyebilirim ama bunun e, detaylarını da birazdan vereceğim. İlahi dişilin enerjisine bakıyoruz. Ters gelen güneş kartı. İlahi dişilde de çok muhteşem bir kart olan güneş kartı geldi. Fakat e, biraz motivasyonunuzun düşük olduğunu da bir söylemek istiyorum sevgili kollektif dişil enerji. Yani muradınızın olabileceğine dair çok fazla inancınız yok. Lütfen bunu e, değiştirip dönüştürmeye bakın. Şimdi bu ikisi için de detaylı bir açıklama yapacağım. Ondan sonra on iki burca geçeceğim inşallah.
Şimdi kupa altılısı bir kere her şeyden önce bize geçmişten gelen pozitif enerjiyi verir. Ve e, eril enerjinin bu bir geçmişten beklediği bir sürprizi e, ya da geçmişe dalıp nostalji yaptığını ya da bir misafir beklediğini ya da sürpriz bir misafirin geleceğini, kollektif eril için diyorum. Ektiklerini biçme zamanı olduğunu, belki de hatıralarının canlanacağını, eski arkadaşlarıyla buluşabileceğini, e, belki de gelip sizinle buluşmak isteyeceğini ve e, yani bir gurbette ise eril enerji memleketine de dönebilir. Belki de bayram diye gelecektir. Aynı zamanda eril enerjinin hiç beklemediği gelişmeleri olabilir. Bir jestle karşı karşıya kalabilir. Yani yine hatıralara dalabilir ya da geçmişte temeli atılmış projelerin bugünlerde sonucunu alma durumu söz konusu olarak geliyor. Ee, şimdi burada bir çocuk enerjisi vardır. Yani kupa altılısında bir çocuk başka bir çocuğa çiçek dolu bir kupa uzatıyor gördüğünüz üzere, görebiliyorsanız. Diğer çocuk da bu kupayı neşe içinde kabul ediyor. Kupaların içindeki çiçeklere dikkatli baktığımız zaman beyaz ve beş köşeli yıldız şeklinde olduklarını da görebiliriz. Şimdi tarotta çocuklar daima geçmişin ve çocukluk anılarımızın temsilcisi. Dolayısıyla bu kart geçmişten gelen pozitif enerjinin ve geçmiş kaynaklı bazı işlerden güzel haber almanın temsilcisi sevgili eril enerji. Daha ektiğiniz tohumlar meyvelerini vermeye başlamış, daha önce ektiğiniz tohumlar. Şimdi sonuçları almanın ve bunu kutlamanın tam zamanı. Ayrıca bugünlerde hiç beklenmedik bir sürpriz hediye, mektup ya da e-mail alarak da neşelenebilme ihtimalimizi veren oldukça pozitif bir kart. Aa, kupa altılısı aynı zamanda evrenden gelen hediye ve pozitif enerjinin de bir simgesi. Bugünlerde birilerinden jest ya da güzel sözler duyman da söz konusu. Ee, güzel bir iş teklifi alabilirsin, partnerinden evlilik teklifi alabilirsin. Eril de olsan belki partnerinden bir evlilik teklifi alma ya da evlilik talebi alma olasılığın var. Ee, ya da bir yerden ummadığın bir para da alma ihtimalin var. Bu kart evrenden sana getirilen bir hediyeyi ve bu hediyeden duyacağın sevinci de gösteriyor. Ee, kupa altılısının özünde nostalji, eskinin dönmesi ve geçmişten gelen pozitif enerji vardır demiştik. Bu yüzden bu kartın eski bir sevgilinin geri dönmesi ya da kaybolan umudun yeniden kişiye e, gelmesini de işaret edebilir. Böyle bir olasılık da oldukça yüksek.
Ee, şimdi sevgili enerji, vedalaştığını sandığın bir şeyle ya da biriyle tekrar karşılaşabilirsin ve büyük bir coşku yaşayabilirsin. Geçmişte girilen ve cevap alınmamış bir iş görüşmesinden tam o iş olmaz artık derken bir haber alma olasılığı da senin için bu kart belirdiğinde oldukça yüksek bir anlam taşımakta. Evet, hadi bakalım hayırlısı olsun. Allah yani bu kartta çıkan enerjiyi bu hafta hayatına nasip etsin inşallah. Şimdi geldik sevgili dişil enerji, kollektif dişil, ters gelen güneş kartına. Şimdi güneş kartının ters gelmesi ertelenme, depresyon, karamsarlık, huzursuzluk, algı yanılması, negatif düşünce, başarının gecikmesi, soru işaretleriyle bocalama, başarı beklerken başarısızlık, bitiş çizgisinin hala ufukta görünememesi. Şimdi e, yani sana bu kartın önerilerini söylemek istiyorum. Biraz gülümse, artık enerjini bir topla. Asla umudunu kaybetme, hayatını kontrol altına almalısın. Kaybettiğin motivasyonu yeniden kazan. Yaşadığın durum geçici, bunu asla unutma. Halletmen gereken ufak tefek pürüzler var. Negatif düşünürsen negatif sonuçlar alırsın. Bu kadar karamsarlık sana sadece başarısızlık getirir. Daha önce başarısız olman her seferinde başarısız olacağı anlamına da gelmez. Yani e, bu hafta senin kişilik olarak negatif, mutsuz, kollektif dişilden bahsediyorum. Tabii ki de hepimiz böyle değiliz. Böyle olanlar üzerine alsın bu kartın mesajlarını. Şimdi ters bir kişilikle sen hayatına bunları çekebilirsin. Yani bu kartın ters gelmesi ve e, negatif, mutsuz, karamsar, soğuk, şanssızlığı çekersin. Allah korusun ya Rabbim. Dertli, kontrolsüz, hasta, tadı kaçmış, enerjisini kaybetmiş. Ay ben daha fazla e, bu kartı yorumlamak istemiyorum. Bu yüzden diyorum ki bak çok güzel bir güne. Yani üstelik de şöyle bir mesaj var şu anda. O kadar güçlü bunları hissediyor oluyorsun ki sevgili dişil enerji. En azından bazıları ilahi dişillerde. Bazılarınız bunu çok yoğun hissediyorsunuz. Yani adeta depresyonun dibine batmış olanlara söylemek istiyorum. Çok güçlü bir enerji yayıyorsunuz. Lütfen bunu değiştirmeye çalışın. Yani e, bu hele ki duygusal problemlerden kaynaklıysa evet çok önemli, kabul ediyorum ama yani hiçbir şey hayatın sonu değil. Şimdi ben ilahi dişile kartını ters çevirdim ve müsaadenizle kısa bir sarkaç çalışmak istiyorum. Kollektif enerjide sevgili dişil enerjinin Aurasındaki yırtıkları, psişik enerji ağırlıklarını, umutsuzluk ve negatif duygularını rakam Reiki dönüşüm enerjisiyle şifalandır, dönüştür, tüm blokajlarını aç. Neşe, bolluk, mutluluk enerjileriyle bu karamsarlıktan çıksınlar lütfen. Tabii ki bu yayında böyle bunu çok uzun tutamıyorum ama niyet hayır, akibet hayır demiş atalarımız. Yani bu e, kısacık enerji aktarımında bile önemli olan kalpten gelen şifa talebidir. Ben de sevgili kollektif enerjiye tüm kalbimle, tüm içtenliğimle, samimiyetimle şifa talep ediyorum. Dişil enerji, tabii ki eril enerjiye de akması gereken bir şifa varsa aksın ama sevgili dişil enerji, bazılarınız çok mutsuz, lütfen bayrama bu kadar mutsuz bir enerjiyle girmeyin. Üstelik de çok yoğun, çok güzel, hani böyle enerjinizi toparlayabilirseniz, pozitif moda geçebilirseniz çok kuvvetli enerjiler var. Yani ve siz mutsuzluğu çok kuvvetli yansıtıyorsunuz. Üzücü.